Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, kanalda yeni bir konsept başlatmaya karar verdik. İnşallah bakalım nasıl olacak göreceğiz. Böyle yüz lira altı e, pratik ürünler e, başlığı altında kısa kısa videolar e, çekmek istedik. Kısa kısa böyle videolar yapalım istedik. Çünkü böyle hani bu basit ürünlerin e, çok hani yani şimdi ben bunu size yirmi dakika yarım saatte de anlatırım hani video uzun olsun diye ama yani bunun bir şeyi yok. Aldık. Bu. E, şimdi yüz lira altı pratik ürünler serisinin ilk videosu olarak bunu söyleyebiliriz. Ne aldık? Ee, biz elektrikli su pompası aldık. Ben genelde e, Hepsiburada'dan aldım. Genelde Hepsiburada'yı kullanıyorum bunun için. Şöyle basit bir cihaz. kırk dört doksan yani kırk beş lira para verdik buna. Açıkçası nasıl geleceğini de bilmiyordum. Kutusundan pompanın kendisi çıkıyor. Bu arada şarjlı, pilli değil, yani şarjlı, şarj edilebilir. Kablosu çıkıyor. Şöyle bir conta gibi bir şey çıkıyor. Ve bir de musluk kısmı çıkıyor ve şöyle dandikten bir su hortumu çıkıyor. Gayet böyle dandik, yumuşak bir şey. Ama iş görsün yeter tabii ki. yüz lira altı kırk beş lira. Yani çok fazla bir şey de beklememek lazım diyorum. Şimdi bunu kurmak şöyle, şu contasını takıyoruz şuraya. Zaten kurmak derken yani çok ahım şahım bir şey değil. Şu musluk kısmını güzelce oturtuyoruz. Şuradan şöyle bu kadar oturttuk. Hortum kısmı alta şuraya yeri var. Şöyle sonuna kadar sonuna kadar geçiriyorsunuz. Şöyle ışık tarafına doğru tutayım. Şöyle. Çok da bir mevzusu yok zaten. Şu an için bu kabloya gerek yok. Kurulum bu. Hemen şık şık kuruldu. Şurası açma kapama. Burada ışıkları falan var. Şimdi göstereceğim size nasıl çalıştığını. Bu kadar. Damacanada da hemen şöyle koyuyoruz. Şöyle bırakıyorsunuz. Bu kadar. Hani böyle sıkıştırma, sıkmalı bir şey yok. Ben de şaşırdım ama yok. Böyle boşta duruyor bu. Ha, çok rahatsız ediyor mu? Etmiyor ama bir, bir şey çarpsa sarsıntıda bu düşer böyle. Belki düşmüyor gibi duruyor ama düşebilir. Böyle. Şimdi size göstereyim tazyini şeyini, e, suyu nasıl koyduğunu. Hemen bir şu düğmesinden Basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle normal çeşme şeyi akıtıyor. Gayet yani bu paraya iş görür biçimde. Yine tekrar buradan kapatıyoruz. Umarım bu video serisini seversiniz. Hoşunuza gider. İlk videosuyla bakalım. İlk videosunu çektik. Bundan sonra da böyle bu tarz yüz lira altı pratik ürünlerle devam etmeyi düşünüyoruz. Eğer siz de mantıklı geldiyse, hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyoruz tabii ki de. Görüşmek üzere.